Yaşantımızda beslenme her dönemimiz için önemli. Fakat gebelikte özellikle kadın ve fetüs sağlığı, lohusalık döneminde de bebek sağlığı için daha da önem kazanıyor. Dolayısıyla gebeliğe karar vermeden önce gebelik döneminde ve lohusalıkta beslenme kalitemizin ve ekstra vitamin desteklerimizi iyice belirlememiz lazım. Gebe kalmadan önce bu kararı verdiğimizde folik asit desteklerinin, gebelikle beraber folik asit ve multivitamin desteklerinin de devam etmesi gerekir. Özellikle yaşantımızda dönemsel olarak mikrovitamin destekleri maalesef yiyeceklerle yeteri kadar alınmamakta. Bu yüzden de bunları ilaç desteği olarak veya bakabilirsiniz, besin ögesi takviyesi olarak bakabilirsiniz. Mutlaka gebelik öncesi, gebelik ve sonrasında da kullanmak gerekir.